Merhaba arkadaşlar. Bugün size Galileo Galilei'yi tanıtacağım. Bu kitap e, iyi bir kitap bence. <laughs> Yani ben beğendim. E, bunu bana okuldan verdiler. E, ben de şimdi size de söyleyeyim dedim. E, bu kitabı Galileo Galilei'yi merak ediyorsanız hani onu öğrenebilirsiniz. Galileo Galilei'yi tanıyorsunuzdur. Yani dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlamak için çalışan ve yargılanan, hatta işkence çektirilen biri. <laughs> E, e, tamam. Şimdi evet. E, bakın kitabı e, yazan kişi Guilherme de Almeida Jorge Miguel'miş. E, adı çok uzun. Ben ezberleyemedim, o yüzden bakıp söylüyorum. E, e, bu kitabı içinde olanları size söyleyeyim. Bu kitapta doğumundan ölümüne kadar yaptığı araştırmalar, her şey bunun içinde. Yani bakın çok fazla kalın değil ama her sayfada büyüme, e, doğduğu yeri söylüyor, öldüğü yeri, çocuklarının adını, e, teleskobu yarattığı zamanı, e, ondan sonra ölümünü, her, her şey var burada. Yani bu kitap bence okuyun. <laughs> Beğenebilirsiniz. Bence hatta beğenebilirsiniz, beğenirsiniz. Ee, bakın bence bu kitabı okuyun. Çok beğenirsiniz. Hadi hepinize bay bay. Ve görüşürüz bir sonraki videoma kadar bay bay.